Merhaba arkadaşlar, ben Serap. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle harika bir tarif paylaşacağım. Ev yapımı ekmek tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Buyurun, tarife hep beraber başlayalım. Öncelikle bir su bardağı suyu cezveye ekleyelim. Sonra yarım çay bardağı sıvı yağını da ilave edelim. 2 su bardağı sütü de ilave ettikten sonra cezveyi ocağa alıp ılıtalım. Çok fazla ılıtmamaya özen gösterelim, yoksa mayamız çürür, mayalanmaz hamurumuz. Bu püf noktası, burasına dikkat edelim. Ilıdıktan sonra içerisine 2 paket kuru maya ilave edelim. Daha sonra 1 yemek kaşığı toz şeker, 1,5 tatlı kaşığı tuzu ilave edip karıştıralım. İçerisinde tuz, şeker ve maya erisin. İyice erittikten sonra yoğurma kabımızın içerisine bir miktar un alalım. Toplamda ben 9 su bardağı un kullandım. 8,5-9 su bardağı arası un gider buna. Daha sonra yaptığımız harcı unun üzerine ilave edelim. Bir miktar daha un ilave ettikten sonra hamuru yoğurmaya başlayalım. Un elenmiş un olsun. Elenmiş un hamuru yumuşacık yapacaktır. Mutlaka unumuzu eleyelim. Bu da bir püf nokta arkadaşlar. Azar azar un ilave ederek hamurumuzu yoğuralım. Ele yapışmayacak bir hamur olana kadar iyice yoğuralım. Hamurun püf noktası çok yoğrulması arkadaşlar. İyi yoğrulan hamur mutlaka kabarır. Gördüğünüz gibi iki elimle hamurumu güzelce yoğurdum. Daha sonra hamurun ağzına kapak kapatıp sofra bezine sarıp mayalanmaya bırakacağım. Yaklaşık olarak 1 saat 15 dakika kadar hamuru dinlendirdim.
Bu kadarcık kısa sürede hamurum oldukça güzel mayalandı. Yoğururken bile fark edebilirsiniz hamurun yumuşaklığını. Yumuşacık bir hamur gerçekten. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra en küçük yuvarlak borcamın içerisine yağlı kağıt serelim. Veya evinizde hangi tepsiniz varsa ona da yapabilirsiniz. İster hamburger ekmeği gibi de yapabilirsiniz. İsterseniz ben şu an çiçek ekmek yapacağım. İsterseniz çiçek ekmek de yapabilirsiniz. Hamur her türlü şekle girebilen bir hamur. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Yağlı kağıdı da serdikten sonra mandalina büyüklüğünde bezeler yaparak tepsiye dizelim. Elimize yapışmaması için elimizi bir miktar una bulayalım. Tepsi dolana kadar küçük küçük bezeler alıp tepsiye dizelim. Tepsi dolduktan sonra tepsinin içerisindeki bezelerin üzerine elimizle hafifçe bastıralım. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Daha sonra üzerine hava almayacak bir şekilde yağlı kağıt serin. Yağlı kağıdınız yoksa herhangi bir kapak kapatsanız da olur. Yeter ki hava almasın. Hamuru tepsi mayasını alması için bir kenara alalım. Bu sırada fırınımızı da çalıştıralım. Çiçek ekmek yaklaşık olarak 200 ila 210 derece arasında pişecektir. Fırın ısınana kadar ekmek tepsi mayasını alsın. Daha sonra diğer ekmeğimizi yapmaya başlayalım. Geri kalan hamuru 4 parçaya bölelim. İlk parçasını alıp elimizde silindir şeklini verelim.
Şekli verdikten sonra üzerine biraz bastıralım. Daha sonra tepsiye dizelim. Bildiğiniz herhangi bir şekil varsa onu da verebilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle tercih ettim. Çiçek ekmekler bu ekmeğe göre biraz daha yumuşak oluyor. Bunu söyleyeyim. Bu yaptığım ekmek taş ekmeğe benziyor aynı. Dışarısı hafif sert, içi yumuşacık. Çiçek ekmek ise hamburger ekmeğine benziyor aynı. İçi dışı yumuşacık. Geri kalan 3 parçaya da aynı şekli verdikten sonra hepsini tepsiye dizeceğim. Yaptığım ekmeklerin üzerine hafifçe bastırıyorum. Şekli bozulduysa şeklini de düzeltiyorum. Daha sonra bıçak yardımıyla hafifçe çizikler atıyorum. Üzerine yağlı kağıt serip tepsi mayasını alması için kenara bırakıyorum. Hava almamasına özen gösterelim. Bu işlemler bittikten sonra tepsi mayası alan çiçek ekmeğimin üzerine bir yumurta sarısını süreceğim. Sadece çiçek ekmeklerin üzerine yumurta sarısı sürülüyor. Diğer ekmeklerin üzerine yumurta sürülmüyor.
Ekmeğin üzerine isteğe bağlı susam veya çörek otu ilave edebilirsiniz. Ben çörek otu serpeceğim birazcık. İsterseniz hiç kullanmayabilirsiniz. Ekmekte yumurta kokusu oluyor diye aklınıza takılabilir. Kesinlikle olmuyor. Isınmış 200 derecelik fırında ekmeğimi pişirdim. Ekmek pişerken ekmeğin sadece üst kısmının piştiğine değil alt kısmında piştiğine dikkat edin lütfen. Taş ekmekleri de 220 derecelik fırında pişiriyorum. Taş ekmeklerin üzeri biraz daha çabuk kızarıyor. Altı biraz daha çiğ kalıyor. O yüzden fırının orta değil de bir kat altına koyarsanız daha iyi olur. Ekmekler artık piştiler. Fırından ilk çıktığında taş ekmeğin üzeri biraz sert olabilir. Biraz bekledikten sonra yumuşayacaktır. Kuşkunuz olmasın lütfen. Eğer içiniz rahat etmezse ekmek fırından ilk çıktığında üzerine hafif elinizi ıslatarak su serpebilirsiniz. Bu da ekmeği iyice yumuşatır. Çok denemelerden sonra bulduğum ekmek tarifim bu. Gerçekten yumuşacık pamuk gibi ekmek. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kesinlikle malzemelerinizin ara gitmesini ben de istemem. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bugün sizlerle iki çeşit ekmek tarifi paylaştım. Tarifim bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.